Binicimize ne diye cevap, ne cevap verebilir ki? Altın şövalye okey. Bir tane daha tamam. Üçüncüyü istemek yüzsüzlük olurdu. O yüzden gerek. Güzel savunuyoruz ya. Dur, iksirimiz dolmuş, atalım. Allah kahretmesin. Goblin elimden çıkartmayayım diyecektim de. Yapacak bir şey yok. Atak yapma sırası bizde ya. Serseriler mi muhafızlar mı? Tamam, serserileri tomruk attık. Ona da deprem attık. Kuleyi almadan gelme. Bıçakları yok. Muhafızlar yiyeceğiz. Bariz belli. Onu elektro ejderi öldürebilir miyiz? Özel çalıştırdım muhafızlar gelir diye. Elektro ejderi öldürebilseydik iyiydi. on saniye var. Bu saatten sonra vermeyiz canım da. Belli de olmaz. Alev topu oklar yapsa da bir şey değişmez. Oradan kule gitmez ama adamsın. Hmm. Birkaç teknik aksaklık oldu. O yüzden bu